Rüyada tırnak görmek ne anlama gelir? Rüyada tırnak görmek genellikle güç ve kuvveti işaret eder. Düşmanlarınıza galip gelmenize, kazanca delalet eder. Zaman zaman da Peygamberimizin sünnetini terk etmeye de işarettir. Rüyada tırnak kesmek ise hafif bir olumsuzluğa işaret eder. Ayrıca güzel tırnaklar başarı kazanacağınız işlere girmeye, bakımsız tırnaklar olumsuz durumlar yaşamaya işaret eder. Rüyada görülen güzel tırnaklar başarıya işaret eder, bakımsız tırnaklar ise olumsuzluğa işaret eder. Tırnağın uzunluğu sanat ve mesleği itibariyle ona muhtaç olan adamlar için rızıkta genişliğe işarettir. Bunun aksi olarak tırnağı kesilmiş görmek bu gibi kimseler için dar bir geçime delalet eder. Rüyasında bir tırnağının olmadığını görmek, malının elinden çıkmasına, kudretinin gücünün azalmasına işarettir. Rüyada tırnağını kopmuş ve kırılmış görmek de böyle yorumlanır. Gereğinden fazla tırnağını uzamış görmek, dininde olumsuzluk yaşamaya, parmaklarında tırnak olmadığını görmek, iflas etmeye, fakirleşmeye, tırnaklarının sarı renkte olduğunu görmek hafif bir hastalığa delalet eder. Rüyada tırnaklarının düştüğünü görmek, malından zarar etmesine delalet eder. Bu tür rüyalar uyarıcı rüyadır. Dikkatli hareket etmeniz gerektiğine, adımlarınızı sağlam atmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.